Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bu evi tanıtacağız.
Mesela böyle ağır çekim atacağım bugün. Ve samuray, kapıday, kapıday, slash, kapıday, kapıday, kapıday. Vaa, bir dakika. Şarkı söyle.
Hey bo, hey go. Ne olur hey go, hey go, baby, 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 hey go, baby, hey go. Hey go, hey go, hey go. Hey go, hey go.
Görünmedin, görünmedin. Bu şarkımızı yorumlarda bildirimler ve ve bu şarkımızı böyle hepinizle bu şarkımızı attığımıza göre şöyle biraz heyecanlıyım.
Belly, belly, hey go, hey go, belly, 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 hey go, belly.
Telefonun düşer, kamerası kırılır.
Tımırımı keseyim. Şöyle şu anda bu videomuzu sona eriyor. Her